Ay.
Hadi bu maçı kazanacağız ya chat.
Geldim.
Sıkıntı yok. Bu maçı kesin. Ha, ben de chat'e maçı kazanacağız falan dedim.
Hadi bakalım. Ne yapalım şimdi, senin planın nedir?
Let's go. Benim planım red'i alıp bota gank atmak.
<laughs> Abi mi? Level 2. Okey.
Ha.
Tamam.
Selamünaleyküm dog.
Uygun. Aleyküm selam. Nasıl geçiyor solo queue Ragnar?
Vallahi taşıyoruz ya.
Ya ama yani bu
Bu ama ne yapıyor? Bilerek ölüyor bu. Aa, FF ver. FF ver.
Uf, ama bıktım ya.
Bilerek ölüyor.
Bıktım ama ya.
Lucian ölüyor bir de.
<laughs> Sizde çok iyi geçmiyor gibi dostlarım.
Geçen maç da aynı bok. Bu maç da.
Ben W başladım.
Neyse ki benim Smurf account ya. Kaybetmek çok koymuyor bana.
Öyle mi?
10 puan gidiyor. Hadi geldim.
Bende W var. Şöyle baitliyorum.
Daha önemli değil. Dur daha gelmedim.
Bu,
Bunlar öldü ya. Ha, ne yaptı?
Yine vur ya.
ne yaptı lan o Lucian? Oh.
Tamam çok iyi oldu bu arada.
Wow, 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 wow.
Hadi gel bota bir daha şimdi.
Şimdi bak tapa doğru gidiyorum. Bak bana, bak bana. Bak.
He.
Hop.
Bakıyorum.
Oy.
<laughs>
Niye gülüyorsun ki? Bu çok büyük bir şey bu arada.
Tamam ya.
Şey mi? Adamlar yerse okey, yemezse.
Ya mantıklı yapıyor.
Oğlum bunu Oğlum size ben oyun mu öğreteceğim?
Şöyle ben de şey taklidi yapayım.
Bak Volibear boss skandalında şu an tapta olduğumu düşünüyorlar.
Tamam, ben de şey taklidi yaptım.
Look.
Lucian'a Lucian'a.
Pike, Pike oyna.
Bye.
Ha var. Pike. Çok iyi.
Aa.
Çek, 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 çek.
Ne yapıyorsun lan?
Ben yana gittim.
Aa, ne yaptınız?
Ama Pike çok kötü çekti.
Öldüm. Lan ne yaptınız ya?
Bura Pike'a yazar. Pike'a yazar.
Pike'a yazmıyor ya. Samira pasifini düşünmedim.
Oğlum
Adam çekti oğlum.
oğlum çok geç çekti adam.
Önemi yok.
Orayı... Oo.
Yok tutamam. Oo, giden wave'e bak Johnny.
La ölme, dive yiyeceksin. Johnny.
Johnny öldü mü?
Öldüm mü?
Johnny ne yapıyorsun Johnny?
Ölmedim. Oy.
Tamam wave'i...
Evet.
İyi lan, wave bir şey oldu. Erimedi. Mi?
Geldim.
Çek, çek, çek.
Bak bir şey yap.
Ben de bir şey manam yok. Manam yok.
Tamam ölme. Çok değişik bir oyun oluyor ya.
Pike'a yazar hocam. Ben base atayım. Top camp'lerim var ama bakayım wave'e.
Aha, oo bir daha gelmiş bu adam.
Geliyorum ya. Geliyorum geliyorum. Geliyorum. O nasıl bir troll ama adamın yaptığı.
Lan.
Ah çok üzücü. Ağlayacağım şimdi.
Hayır hayır gel.
Koşuyorum koşuyorum. Aa! Ölürsen camdan
No. Tam ölme.
Esselatu esselam.
Aa, kafayı yiyeceğim. Git öldür şunları ya, dive'la bir şey yap. Allah kahretsin böyle oyunu ama yani. Aha burada var. Burada bir şey var lan.
Biz buraya geliyoruz da.
Lan ne yapıyor bunlar? Ne yapıyor?
Trollüyorlar.
Devam et.
Güzel. Güzel. Bunlar çok... Bu nasıl bir elo ya? Oğlum bu adam uç götünde motor mu var?
Şuna da
<laughs>
Buraya dive, buraya dive mı?
bir şey oluyor.
He's beginning to believe.
Çek lan.
Çek lan çek.
Gir.
Oy. Ama bu olmaz.
Troll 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 troll. Wave.
Throw warning, warning, warning.
Wave. <laughs> Wave bize mi ittirecek? Galiba.
Evet. Buraya bir daha gank.
Burada durup adamları öldürdü mü? Yok yok.
Neyse word oldu ve tam cap'lerim de duruyor. Oy.
Ne kadar saçma sapan bir oyun oldu ya.
Derin makro.
Top camp'leri alıp bota bir daha.
Derin makro. Tapa miss olup bota bir daha base atıp. Onun avradını yaptın mı?
Bilmiyorum ya, kafana göre. Baya...
Red alıp geldim, red alıp geldim, red alıp geldim.
Kafayı yiyeceğim şimdi.
Ama HolyPhoenix olduğu takımda bot side, top side'e gitmek vatana ihanettir.
<laughs>
Bunu bil.
Katılıyorum ya. Ama aynı takımda hem Holy hem Ragnar varsa
Freezeledim burayı.
Geliyorum.
topa gidilir kanka bence.
Yok. Yine de bota gank atacaksın.
<laughs>
Gidilmez mi kanka ya?
Yani
Oğlum ne olur gel lan.
Freezeledim ben.
Ne olur gel lan.
Freezeledim.
yo yo yo.
Hadi Lucian'a.
Hadi Pyke, hadi Pyke, hadi Pyke. Hadi Pyke. Yaparsın, yaparsın. Yaptın. Yaptın bunu.
Tek.
Yapıyorsun. Yapıyorsun şu an.
Oh! Bak gol attı lan adam.
Ölüyor muyum? Bu arada level alacağım ha. 2 saniye.
Yaşarsan alırsın kanka. Yaşadın.
Ama öldüm ya.
Sen kötü oynadın ama burayı ya.
Evet. Daha iyi oynuyor ama Pyke. Pyke ama atamadım ki, bubble yedim.
Dönüp ulti multi atsan.
Pyke gol attı ama ya.
Ahri geliyor.
Evet, ona baitledim zaten.
Oy. Ultisi geliyor. Ama sen nesin?
Sen nesin lan?
Samira?
Şşş. Samira Anıl var burada.
Sen
Abi ama bu Pyke yani Lil Tommy G yani.
<laughs> Kalktı diyenler bir yazsın.
<laughs>
Ben base atıyorum.
takımda ne kadar random var. Kesin kaybedeceğim.
Aa, ne yapıyorum lan? İyi mi oynadım?
İyi oynuyorum.
E,
İyi, sen insan değilsin.
İyi.
İyi.
Öldü ama ya.
Acaba.
Ölmedi mi? Yok öldü.
<laughs>
Neyse World Herald'ı aldıran play denir buna.
Bilmiyorum. Kanka ya.
Çok iyi ya.
Herald base bota gank. Geliyor geliyor yolda.
Tamam. Topa gerek yok ne?
Çok iyi, çok iyi. Ben direkt middeyim. Botu salıyorum. Bir şeyler yapalım. Kuleyi alalım.
Herald'ım bitiyor, basacağım. Bak trollüyor trollüyor.
Şuna bak, buna bak.
Çek oğluma. Ya of of. Of ya.
Bota yardım yapacak mıyız peki? Yok, tier 2'ye de gidebiliriz ya. Mid tier 2'ye gidelim.
Aslında yapılabiliriz ya.
Bence alıyor bu herhalde ama.
Ahri'nin ultisi var. Ahri'nin ultisi var. Alıyor mu? Tamam, bunu alalım.
Tamam, Ahri gitti.
Bu Lucian trollüyor. Keseceğiz.
Ben geliyorum. Dive bile atarız oraya.
Gel gel. Ulti bas, ulti bas.
Dive bile atarız ya. Düzgün oyna.
Tam Nami'ye.
Ne yapıyorsun?
Öldüm ya. Ha? Ama
Oo.
biraz daha bloklasa ölmüyordum bu arada. Adam tam word oldu sonunda. Kesebilirsen tabii. Tam okey ya. Nami'ye attım ya ultiyi. Şeye değil de. Çok vuruyor ki adamlar. My bad. Ha, öldürdü seni.
Bu ne? Yapıyoruz mu? Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım. Ben iyiyim. Alabiliyor musun?
Oyunu kazandığımız yer mi peki? Ne güzel oynadık lan.
Yani.
Gel dive'lı yap bunu. Yanına manın da bu bana girecek. Base mi attı bu? Kuleye vurabilirsin. Aha. Yapıyoruz mu?
Nami'si var da. Yok ya.
Kaç kaç. Birden.
Ben öldüm.
Enti.
Şey geliyor, Pyke geliyor. Aa vardı failledi. Ama yok ya.
Bu ne abi? Bu adam ama bot gibi oynuyor ya.
Yap. Yok ya, yok yok. <laughs>
Kraken'i pingliyor bot gibi oynayıp. Bard OTP zaten yani.
Ama yapacak bir şey yok, kazanacağız.
Niye bir şey oluyor bana?
Hadi Pyke gidelim. Voli de orada da. Ahri gel abi. Bu arada trollüyorlar.
Ben çok gelemeyeceğim ama.
Abi.
Oo.
Ama hadi. Pyke. Çek artık ya. Devam buraya.
Ben gelemiyorum.
Buna ultileyeceğim. Kes abi. Ya sabır.
<laughs>
Hiçbir şey mi doğru gitmez ya bir oyunda? <laughs> Hadi oğlum. Pyke'ın da flash'ı var. Bence denemeliyiz ya.
Şöyle çıkıyormuş gibi yapayım ben. Şuradan zıplayayım.
Bak Voli de tapta.
Bak bak. Hep beraber.
Gel abi. Pyke gel. Pyke gel.
Biraz daha...
Go ya. Ama abi ama Pyke'ın yaptığını görüyor musun?
Ama siz insan değilsiniz ya. Ama sen niye giriyorsun? Ne yapıyorsun? Yapma lan. Ama ne yapıyorsun la? Aa!
Abi bu arada Pyke'a yazar. Ben sancağım bitti diye attım da Pyke'a yazar ya. Adam sen
La flash'ım vardı. E'sine flash atacağım dedin sen.
yok range'im yetmedi, uzaktaydım. Ama Pyke'a yazar. Sen adam yine Q'm istedi, görmedin.
Ah.
Değil mi oyun?
Bitti gibi ya. Benim daha hiçbir işlevim yok. Keşke Grace falan alsaydım. Ne diyorsun Anıl bu maça?
Abi bilmiyorum ki.
Döner mi?
Lucian'ı kesersek kazanıyoruz. Ama Lucian'ı kim kesecek bilmiyorum.
Abi çok zor ya.
Bir şey yapıyoruz biz.
Pyke var mı abi orada? Varsa kaç.
Aha.
Bu iyi. Bunlar aslında oynamak istiyor. Geliyorum, bence oynayalım ya.
Ölüyoruz.
Yo yo, bence oynayalım. Koşuyorum. Ultileyeceğim direkt birini. Nami öldü.
Ben de öldüm. Güven'e bakın belki. Kata ile oyna ya.
Var.
Bir şey yapıyor Kata.
Çok iyi de dayanmadı ya.
Okey tamam. Infinity bitti benim. Burada herif bayağı trollüyor gibiler.
Buraya aslında flash'im var. Hadi oğlum.
Voli'deyim.
E'sini aldım.
Lucian'a arkaya bak, arkaya bak.
Öldü. Tek. Atak speed'ini kırıyorum bayağı da. Peş.
Onu sal bana.
Salacağım sana.
Kazandık ya artık. Şuna belki bakma. Ben mid'i pushlayacağım.
Koşuyorum koşuyorum. Öldü ya. Güzel.
Mid kule alalım.
Katarina iyi oynuyor ya.
Lucian bir iki kere öldü işte, bitti ya. Bir K aldım ya ben bir de 3 item, ben de 3 item oldum. Bu da bayağı etkili oldu bence.
Trollüyor bu lavuk.
Kuleye vuralım. Adama mı vurduk bir yana?
Gitsin ya.
Bir kule daha mı?
Alırız alırız. Tık.
Pyke geldi.
Oha!
Bu ne lan?
Animasyonu yok. Ama Pyke.
Onanın.
Adam bu arada Q sende bozuldu mu? Normal yürüyordu adam bende.
Ben de anormal gözüküyordu. Nami öldürmüş. Bu ne oğlum? Nami 830 vurmuş. Oha. Kontestlemeye çalışalım o zaman ya. Gwen top, Gwen top. Şurada bir şey bakalım. Şeylere bakalım ya. Yone'ye falan gir bence. Buradan Voli tek atıyor bana.
Ya şöyle gibi.
Voli'yi kesiyoruz. Voli'ye bakabilecek mi?
Ben öldüm ya. Yo yo, ben çok uzağım. Bir şey yok Lucian'ın. Aa şey yedi.
Ya.
Güzel. Kata TP açacak.
Sen intledin burayı ama ya. Bizde oynasan. Pyke kovalıyor. Onu kovala sonsuza kadar. Pyke geliyor.
Ben öldüm.
Aa.
Aa. Ne? Bence kovalamayacaktım ya.
Yok yok. La oğlum kovala da öyle oynanır mı ya?
Yoksa kaçıyor da işte. Ben tilt oldum ya, oynayamıyorum.
Aha.
Kestim bunu. Güzel. Ama sen nesin ya?
Ben varım oğlum burada, rahat olsan.
Ama senin bu oynayış nasıl böyle? Nasıl kesebiliyorsun ki mesela? Ben anlamıyorum.
Lifesteal ya. Bir reset alınca gidiyor bu çar.
Abi ama mümkün değil yani mesela. Bilmiyorum. Vallahi helal olsun. Ben hiç böyle yapabileceğini düşünmüyordum.
Teşekkür ederim.
Yo ne burada?
Sanki bensiz fight olacak, herkes ölecek, sonra oyunu kaybedecekmişiz gibi hissediyorum.
Bence böyle iki kişi yakalanacak bir anda bitecekmiş.
Şuraya bak bakalım.
Bakıyorum.
Gir Nami'ye bak, Nami'ye bak.
Aha.
Hike. Hike. Hadi la. Flash'ını alsak da okey. Oo.
Aa yakaladım lan.
Ne oldu lan öyle?
Aa böyle mekanik mi varmış? Adamın zıplamasından tam flash yok. Tamam ulti.
Tamam. Bayağı iyi, bayağı iyi, bayağı iyi.
Zhonya'm var.
Lucian'a bakabilirsen herhangi biri de mi olur acaba? Voli'ye falan da bakabilirsin ha.
Güven yarabilir ya.
Bak bak ölüyorum. Gir ya buraya. Oğuz.
Tapta çok wave var ya.
Öyle mi?
Bence çıkalım.
Bence birden döndün. Tamam. Base'e gidelim.
Çıkalım çıkalım. Ben döneceğim de Gwen yarar ya direkt.
Kata'nın TP'si var. Kata'nın TP'si var. Topta.
Yo yo ölmeyiz. Ama adamın ace'i yok.
Kata TP baksın bence. Oyun oyun oyun. Güven bot, güven bot, güven bot.
Ha bot botta.
TP bakması gerekiyor ama şeyin. Lucian, Lucian.
Ben iyi oynadım. Bunu hapsettim buraya.
Çok iyi be. Gel gel.
Güzel bir engage attık Yaman.
Ooh, what a game.
Yanlışlıkla Zhonya bastım ama.
What a game. Gel lan buraya.
Ne yapıyor bu? Don't play Pyke ever again.
Sen ama tilt olmaman gerekiyor ya.
Abi ama bak adam bak bot.
Ya boş. Oğlum adam benim yanımda oynuyor. Ben de aynı şeyi diyorum.
Abi ama bak ben jungle'ım, adama 10 tane gank atıyorum. Onun da bok etti adam ve benim oyunumu katletti yani.
Ya ben de yine tamam.
Ya sen zaten bittin. Sen level 1'de bittin zaten.
Level 1'de ne oldu? <laughs> Yok yok.
Ama yaratık yani adam. 100 tane gank attı, 100'ünü de failletti yani bana. Yaratık. Neyse. Aa biri bana sub hediye etmiş. Teşekkür ederim. Aritmal. Sal. Güzel ya. Holy Samira'sı şaşmadı yine. Her şey olacağına varır. Sir Anıl Işık.
Zaten bitti bu oyun demiştin ya orada işte kazanmıştık aslında.
Evet.
Olacağına varacaktı yani daha doğrusu.
Ya Volibear fena tek atıyordu ya, onu fark ettim sen.
O ben hasarı ama Nami ile beraber olduğu için öyleydi bu arada. Nami E veriyor buna. Tek atıyor bana. Nami olmasa öyle vuramazdı.